Sakin ol. Niye kızı?
Bana getirme kamerayı.
Sana getirme de bağırıyorsun. Gürültü yapıyorsun.
Sen de yapma burada bunu.
Niye? Sana mı soracağım ben nerede yapacağım diye?
Allah Allah.
Sana mı?
Halkı burada birbirine düşürüyorsunuz ya.
Birbirine düşen var mı arkadaşlar? Sana mı?
Herkes saygılı saygılı dinliyor.
Bak, bak, bak gördün, duydun mu ne dedi sana halk?
Size ne ya?
Halk duydun mu ne dedi?
Sana ne ya? Sana ne?
Bak duydun mu ne dedi? Kışkırtılan var mı arkadaşlar? Birbirine düşen var mı? Demek ki sen rahatsız oluyorsun. Kusura bakma.
Neyden rahatsız olacağım ben ya?
Rahatsız oluyorsan gidebilirsin kardeşim. Güle güle.
Neyden rahatsız?
Oluyorsun işte, tepki gösteriyorsun bana.
Ben de kanun verseler sana bunu yaptırmam burada.
Kimsin sen?
Sen kimsin ya?
Ben gazeteciyim.
Ben de vatandaşım ya.
Tamam. Gideceksin o zaman kardeşim.
Sen gazeteci değilsin ya.
Sana mı soracağım?
Sen gazeteci değilsin. Sen gazeteci değilsin.
Neyim ben abi?
Değilsin sen.
Neyim ben abicim?
Sadece elinde mikrofonu bulunan bir şahıssın.
Şahıs mı? Bir dakika, yok yok.
Evet, sadece bir şahıssın.
Bir dakika. Hayır. Bütün herkes burada rahatsız değil.
Siyasi olarak ben rahatsız.
Sen rahatsız oluyorsun. Sen rahatsız oluyorsun.
Burada birinin başına bir şey gelse sen sorumlusun.
Siyasi olarak
Ya kardeşim niye ben sorumluyum?
girmemen lazım.
Kimse kavga etmedi. Sen gelene kadar bak kardeşim, sen gelene kadar kimse gayet medeni şekilde tartışıyordu.
Arkadaş siyasi giriyor.
Ben senden konuşmuyorum. Niye bana getiriyorsun bunu?
Ben geldim bak.